Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Half-Life'a kaldığım yerden devam ediyorum. Anam aşağı düştüm. Lan daha oyunun başındayız. Bir bismillah demeden düştük lan. Lan ben buraya gelmek istemiyorum. Canım da gitti ya. Oo, vallahi kötü oldu ya. Neyse. Efendim. Yine şu ne olduğunu bilmediğim yere geldik. Anam atlayamadım zannettim. Ne oluyor lan bana? Hadi ananın ya abi ya. Ama ben orada neden düştüm anlayamıyorum. Ben ay ay. Şu an öyle kötü bir şey yaptım ki. Aklıma ben niye oraya gittim ki ya? O da var bak. Ben direkt burada ofis kompleks. Yarışmaya girsem 16. olurum. Ah canımızı fullleyelim. Gönder gelsin. Tuttum. Tutamadım. Bak yavaş at. At. Ben hallettim baba. Ama ne yaptın ya bak. Korkuyorum böyle şey hamleler yapınca sen. Yapmaz mısın? Durar mısın? Yapma artık. Olmuyor bu hayat böyle. Ben seni kurtardım. <laughs> Mutlu değilim. Kaçabilirsin. Git kaç. Kaçmıyor lan. Kaçsana. Niye kaçmıyor? Olmadı ki ya şimdi. Niye sen? En rahat sizsiniz diyeyim size valla. Burada bir bok olmaz size. Çükünüze kimse dokunamaz lan. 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 Hi. Şimdi gideceksin. O polis mi? O görevli mi? Temizlikçi mi? Kerhane başkanı mı? Neyse onu bunu aha bunu. Sen beni kurtardın. Ben de seni. Kalp kalbe. Hadi. Kalp kalbe ne ya? Tövbe ananın. Bak üstüme gelme. Vay anası. Balığa bak lan valla. Bu aralar bende bir şey var. Geliyorum baba. Tamam sen öl. Lan gebermedi. Hayırdır birader birader. Lan ben bunu almayı unutmuşum.
Lan zombiye sağ tıkla ateş ettim. İşte iki mermi attım, gebermedi. Geberdi. Sen niye ölmüyorsun lan? İlle hele. Neyse. Nereden? Şimdi efendim. Ananın amı tövbe. Sikerim beni bak. Çıkma öyle karşıma. Bir şeyler yaparım işte neyse. Bomba geliyor. Ananın amı tövbe tövbe. Korku oyunu gibi oldu lan ya. Tövbe ya. Korku oyunu oynasam daha az korkarım lan. Neydi lan öyle? Atla. Tutuyorum tutmuyorum. Öldün mü lan? Yo he yo yo he yo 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 yo. Neyse. Al ya. Tam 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 tam. Ya abi sen oraya nasıl zıplayabiliyorsun ya? Lan tövbe canım. 86 bıraktılar canımı. Benim canım. Canım. Eh, eh lan. Neydi lan öyle? Merdiven sen de bana düşman oldun he. Gelme. Bak. Ay hadi. O başka şeyle uğraşırken biz oraya gidip onu öyle yapıp öyle işte öyle. Ne oluyor lan? Lan git. Ananın. Ah yes. Yeah, come on man. Lan donma bir kere de lan. Silah silah. Burayı aç. Geri dön. Shotgun pompalı mermilerini al. Geç. Bombayı eline al. Buraya at. Kaç. Tekrar pompalını al. Çüklere bak. Sen de olmadığı için üzül. Merdivenden çık. Bu adam bunları öldür. Tamam. Gel benimle koş. Tamam. Koş şimdi koş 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 koş. Öldür onu yaratık. Yaratık.
Hacı Emre sen yaşama diyecektim de. Zaten gebereceksin de. Yürüsene lan. Kezban'ın kız kardeşinin oğlu. Lan yürü. Tipe bak amına. Sen bu tiple nesin lan sen? Ona da bana da ona da sana da şuna da buna da ona da anana da babana da senin de babana. Sen niye bana ateş ediyorsun lan? Götten çıkma. Kimsin lan sen? Lan öyle. Vallahi çekmeyeceğim ya. La oğlum bir gidin la. Gel götüme mi gireceksin? Gel gel. La tütü. Tütü. Ne bakın o yani. Allah'ım yani tam tam. Aa. Heh, tamamdır. Ah, güvenlik görevlisi diyecektim. Unuttum adını. Profesyonel nedir? Ananın amı. Ya korkuyorum ya ben. Alın bomba götünüze sokarsınız. Ya ama ben götünüze sokun diye verdim bunları. Emanet de. Kanka. Abdu. Değil. Evsiz dandikler. Pornostar. Ya he? Ne oldu lan? Amni düttü dandi. Yeah, come on man. Fırlayacağım direkt, hiç uğraşmadan gideyim diyordum, gidemedim ben. Oy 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 oy. Bak toplu seks yapıyorlar ya. Benden habersiz burada toplu seks yapılır mı ya? Bura benim mekanım ya. Daha durmadan arkadaşımı öldürür. Profesörlerimize toplu seks uyguluyorlar.
Koş başaram. Başar. Baş. Baş. Ananı. Ağzı oynadı. Ölmeden son harflerini söyledi. Geber. Arkadaşını öldürdüm. Senin de yaşamana gerek var mı bilmiyorum. Ananın. La creeper'lar benim sizden çektiğim nedir la? Vallahi siz öldüreceksiniz la. Tövbe tövbe. Hey daşşamın başına haber. Al geber domuz. Vay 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 vay. Vay. Aracım nerede? Ha gelmiş. Ha, ha. Lan. Kutularım düştü. Benim de bir kutum olsa. Anne bana neden kutu almıyorsun? Benim de bir kutum olsa. Mutlu olsam. Arabam olsa, telefonum olsa, Nokia olmasa. Güzel, neyse. Vay vay vay, hadi lan. Nereye geldik? Ya abi. Sen ol, kuru kafa olma lütfen. Oğlum, benim asabımı bozma. Neyse ben şurada videoyu bitireyim bari. O neydi lan? Biraz gidelim. Şuradan çıkayım, tamam videoyu bitireceğim. Rahatlayacağım ya. Ho ho ho. Ho ho ho. Korku dolu anlardı. Anlatamam size. Anlatırım ama utanıyorum. Heh. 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 Şöyle sana bakarak bitireyim. Ananı bak. Öldür onu. Neyse ben öldürdüm. Sana bakarak. Neyse. Lan bir dur. Heh. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın arkadaşlar.